Merhabalar arkadaşlar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Zil butonunu aktif hale getirip videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videolarımın devamlılığını istiyor iseniz zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videomda ise bu güzel lifimizin çalışmasını yapmıştım arkadaşlar. Diğer gül çalışmasını yaptım. Beraber yaptık yani. Bu çiçeğimizin çalışmasını yapmadım. Yaparsanız diye düşünmüştüm arkadaşlar. Çalışmasını yapmamıştım. Ayşenur kardeşimiz bir önceki videomu izleyerek bu lifimizi yapmış. Fakat ablacığım ben bu gül çiçekten yapmak istiyorum ama yapamadım. Rica etsem paylaşır mısın diye yazmış. Ben de tabii ki paylaşırım dedim. Bu arada örgüye yeni başlamış kardeşimiz, arkadaşımız. Ona istinaden sizler ile birlikte bu çiçeğin çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Ayşenur kardeşimize sevgilerimi gönderiyorum. Bütün arkadaşlarıma, takipçilerime sevgilerimi gönderiyorum bu arada. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Bunu kırmızı ipten yapmıştım arkadaşlar. Bu yapacağım çiçeğimi sarıdan yapmayı düşündüm. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. 3 numara 1.70 milim tığım var. Bir adet de makasım var arkadaşlar. Sarı ipimi aldım. Evet. 9 zincir ile başlıyorum. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Küçük bir halka oluşturuyorum. Halkamı oluşturdum. Artan iplerimizi arada gizliyoruz, kaybediyoruz. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığın başına doladım. 3 kere de geçiriyorum. 2 zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Halkamızın içerisine ikinci trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Tekrar halkanın içerisine üçüncü trabzanımı yapıyorum. 2 tekrar tığın başına doladım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Bakın şu şekilde oluyor arkadaşlar. 2, 3, 4.
2 zincirimi çektim. Tekrar halkanın içerisine 5. trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 4 5, toplamda 6 tane delik olacak. 2 zincirimi çektim. Başladığım noktanın tepesine, şuraya yani batıyorum. Bir kere de geçirdim. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bir zincirimi 1 2 3 4 zincirimi çektim arkadaşlar. Dibine battığım noktanın dibine, şu deliğe tığın başına doladım. 1 2 3 uzatarak trabzan yapıyorum. Birinci trabzanımı yaptım. Tığın başına doladım. Zincir çekmiyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Trabzanlarımı uzun tutuyorum arkadaşlar. Üçüncü trabzanımı yaptım. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. 2, 3, 4. 4 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. 4 tane trabzanımız olmuş. 1, 2, 3. 4 zincirimi çektim. Dibine battım. Bir kere de geçirdim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tekrar yanındaki trabzanın dibine trabzanımı yaptım. Birinci trabzanımı, ikinci trabzanımı yaptım. Tığın başına doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Tekrar dördüncü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Dibine battım. Bir kere de geçirdim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Dibine, yani trabzanın dibine battım. Birinci trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. 4 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tekrar dibine batıyorum. Bakın çiçeğimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Tekrar 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yanındaki trabzanın dibine batıyorum.
Birinci trabzanımı yaptım. Trabzanları uzun tutun. İstediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncüyü de yaptım ve 4. 2, 3, 4 zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Bir kere de geçirdim arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yanındaki trabzanın dibine, şu deliğe battım. 1, 2, pardon, 2, 3 ve 4. Dördüncü trabzanımı yaptım. 2, 3 ve 4. Zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Bir kere de geçirdim. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5 oldu. Şimdi altıncıyı yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4 zincirimi çektim. Trabzanın dibine batıyorum. Birinci trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. 3 ve 4. 4 tane trabzanımı yaptım. 3, 4, 3, 4 zincirimi çektim. Dibine batıyorum arkadaşlar. Battım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 tane çiçeğimiz olacak bu şekilde. Ve bitti. Bir zincirimi çektim. Makasımın yardımı ile kesiyorum. Evet arkadaşlar, bunu arkaya gizliyoruz. Şu şekilde. Devamlı temiz çalışırsak güzel bir çalışma ortaya çıkıyor. Artan iplerimizi keselim. Evet arkadaşlar, gülümüz bitmiştir. Bu şekilde. Bakın.
Çok güzel oldu. Gülümüzü bitirdik. Ve bu şekilde ortaya sabitleyerek iğne yardımı ile buraya dikiyoruz arkadaşlar. Bu kadar, yapılması çok kolay. Sizler de kolaylık ile yapabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşımıza kolay gelsin diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek vermeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.